Merhaba sevgili hanımlar, sevgili beyler. Geçen hafta siz sorun ben size Güzin abla gibi sorusunu hiçbir yerde bulamadınız, cevabını hiçbir yerde bulamadığınız soruları ben size cevaplarım dedim. 80'den fazla yorum vardı altında. Onların birçoğunu video altında yorumladım. Hatta artık yazmayın kızlar beyler dedim. Ve bunlardan 8 tane çok genel, herkesin sorabileceği ve internette arayabileceği soruları da küçük şahsi cevap danışma videoları şeklinde sizlere çekiyorum. Kişilerin çoğunun yaşını bilmiyorum. Çoğu zaten rumuzla yazmış insanlar. Cevap veriyorum ve dilerim aynı soruyu soranlar internette düştükleri zaman gelirler, bu videoya denk gelirler ve hiç olmazsa uzman birinden bir öneri bulurlar. Biliyorum bu videolar en fazla 6 ay sonra geçersiz olacak. Neden? Çünkü önerdiğim kozmetikler her gün yenileri çıkıyor. Teknoloji değişiyor. Daha iyileri ya da daha gelişmişleri çıkıyor. Ama en azından sorunun çözüm şekli hakkında bir fikriniz olur. Ürünleri eğer aradan vakit geçmişse siz arayıp seçebilirsiniz YouTube'da. Efendim bu videoyu kimin için çekiyorum? Alanur Aras hanımefendi için. Kendisi demiş ki yaşını yazmamış yine. Hassas sedefli ciltlere Rossmann gibi uygun fiyatlar tavsiye ve özellikle kağıt olmayan temiz içerikli yüz maskesi. Aslında bu videoyu bir saatlik falan yapabilirim. Ama ne kadar uzun yaparsam o kadar iğrenç olacak. Soruna odaklanacağım. Detay bilmek isteyen internette araştırabilir. Şimdi kozmetikler tedavi etmiyor. Tamam. Sedef ne? Bir hastalık. Sedef doktorunuzla beraber çözmeniz gereken ve onun dediklerini uygulamanız gereken bir hastalık. Kozmetik size bu hastalık boyunca cildinizin nemlenmesi, temiz tutulması, korunması için tavsiyeler içerebilir. Onun için hassas cildi ayrı tutalım lütfen, sedefi ayrı tutalım. Çünkü bu hem genetik aktarımınızla ilgili hem de strese bağlı gelişebilen bir sorun. Sedef bazen çok güzel iyileşmiş gibi görünebiliyor ama soğuk aylarda birden bir bakıyorsunuz coşabiliyor. Tıpkı dermatit gibi işte, daha önce konuşmuştuk bunu. Sizden ricam, ben size kozmetik tavsiyelerimi tabii ki yapacağım. Hastalığı alevlendirebilecek ilaçlar, kimyasallar evinizde, yatak çarşafınızda kullandığınız deterjandan tutun, yüzünüzü kuruladığınız havluya kadar. Ve kaşıma, peeling, kese gibi şeylerden sakının. Eğer yüzünüzde sedef varsa zaten bunu komple doktorla halletmeniz gerek. Ben size şunu tavsiye edebilirim kozmetik olarak. Amacım cildinizi temizlerken ve nemlendirirken kurumayı önlemeniz, kaşıntıyı yatıştırmanız ve kendinizi daha rahat hissetmeniz. Bunun için ne yapmak gerek? Hassas ciltlerde de aynı şeyler geçerli çünkü. Bir kere SLS'den uzak duracaksınız. Yani içerisinde sodyum lauret sülfat ya da sodyum lauret sülfat olan sentetik köpük içeren jellerden, sabunlardan uzak duracaksınız. Temizleme için birkaç size videonun altındaki metin kutucuğuna da yazdım. Oradan linkleri tıklayarak önerdiklerimi görebilirsiniz. Birkaç ürün değişik markalardan verdim. Alkollü, sentetik koku kullanılmış, parfümlü kozmetiklerden kaçınmanız gerekiyor ve bu sentetik köpükten. Tonik olarak eczaneden alabileceğiniz çok ucuz, yani bütün eczacılar size yardımcı olabilir. Salin solüsyonu kullanabilirsiniz. Bu belli ölçülerde sodyum bikarbonat ve sodyum klorür içeren distile su çözeltileri. Bu çok yardımcı olacaktır o kuru, rahatsız eden kaşıntılı tabakayı temizlemeye. Aynı zamanda bunun yerine ya da bununla beraber termal su spreylerini de kullanabilirsiniz. Şimdi temizleme yağı size bir tane önerdim. Bioalg Rossmann'dan. Alterra biliyorsunuz sertifikalı bir marka. Temizlemeden yine Ducray diye bir Fransız markası var. Onun nemlendirici temizleme jeli var. İçerisi hiç fena değil ama illaki jelle yıkamak istiyorum diyenler için de önerdim bunu. Nemlendirici olarak yine Rossmann'da fiyatları da gayet uygun olan, tabii şimdilik <laughs> dolar artınca ne olacak bilmiyorum. Çünkü yurt dışından alıyoruz bunları, Almanya'dan. Rossmann'dan Alterra markasının nemlendirici, parfümsüz, çok hassas ciltler için olan kremini kullanabilirsiniz. Bu kremin üzerinde küçük bir böyle logo arma var, şöyle D, V'li. Bu Almanya'daki Astım Derneği tarafından onaylı demek. Ne demek? İçerisinde sizi rahatsız edebilecek herhangi bir sentetik koku, kimyasal ya da doğalın dışına çıkılmış etken maddeler yok demek. Yine Bioderma'nın Atoderm serisi var şeyin altında, <laughs> videonun altında linki. Buradan yine nemlendiricisini kullanabilirsiniz. Seramit içeren, karite yağı içeren kalın yağlı nemlendiriciler özellikle hassas, kuru ve sedef de var diyorsunuz. Muhtemelen saç diplerinde ya da Ensede olabilir belki, kaşlarda. Sizi çok rahatlatacaktır. Seramit içeren CeraVe'nin bir nemlendiricisi var. Onu da size linkini aşağıya koydum. Avène'in TriXera Nutrition balsamı var. Bunu da kullanabilirsiniz. Maskeyi kağıt istememişsiniz. Tüpte maskeleri inanın sizin için çok araştırdım internette. En organik markanın bile içerisinde parfüm buldum. Onun için size sadece iki tane maske önereceğim. Bir tanesi SVR'nin Sensifine cilt bakım maskesi. Fiyatı fena değil. Ama ikincisi benim çok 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 emin olduğum. Neden emin oldum? Çünkü dünyanın en iyi balı seçildi. Eğriçayır balı. Yeni Zelanda'da Manuka balı vardır. Dünyaca meşhur. Böyle bütün kozmetiklere koyarlar. Hatta dermatoloğun biri bunun üzerine içerisindeki maddelerle ilgili nasıl bir işte yangı giderici işlev gördüğünü, o bölgenin balının ne kadar kıymetli olduğunu anlatan bir çalışma bile yapmış. Eğriçayır'da bundan 3 sene evvel dünyanın en iyi balı seçildi. Bal maskesi yapın. Haftada 2. Bakın banyodan çıktınız, cildiniz temiz. Bir mikrofiber eldiveniniz varsa. Cildinizi onunla bir ilk önce şöyle hafifçe temizleyin, çok olmadan. Ardından balı yüzünüze sürün. Yanlara akacaktır. Kafanıza bir tane işte ne bileyim bant ya da havlu sarın. Arka üstü yatın. Hatta mümkünse durabildiğiniz kadar öyle durun. Kitap okuyun. Uyuyun. Sonra ıslak bir bezle yüzünüzü sabunlamayın sakın. Islak bir bezle o balı yavaş yavaş ılık, sakın sıcak su kullanmıyorsunuz. Hele ki sedef, hassasiyet falan varsa sıcak su zaten zinhar yasak. O balın cildinizde yaptığı iyileşmeyi, sedefe de, hassasiyete de, kuru cilde de yaptığı iyileşmeyi gördükçe dünyanın en güzel maskesinin bal olduğuna <laughs> karar vereceksiniz eminim. Tabii ki diğer maskeleri de içerisinde yatıştırıcılar var ama bal sıfır riskli kullanabileceğiniz bir şey. Unutmayın, 3800 yıldır kapalı kalmış bir firavun mezarından bile başucunda bir kase bal çıkarıldı ve hiçbir şey olmamıştı. Diyeceğim o ki Allah'ın bize verdiği en büyük mucizelerden biri. Dilerim faydası olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.